Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black iki tam çözüm bölüm kırk ikiye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde N'le savaşmıştık ve onun Zekrom'unu yenmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Ondan aldığımız Dark Stone'la ilerlemeye devam ediyoruz. Belki Zekrom'la karşılaşma umuduyla. Evet ve bu bölüme başlar başlamaz çok güzel bir mücadele yapacağız. Bu mücadeleyi kimlerle yapacağız? Tabii ki gölgelerle. Bakalım gölgeleri yenebilecek miyiz? Sen tebrikler. Ghetsis bundan sonra hiçbir şey yapmayacak. Bu yüzden biz seni affetmeyeceğiz. Bizimle savaş. Evet, hayır. Neyse ki bizi seçenek sunuyor ve bu üç tane gölgeyle ardı ardına savaşmamız gerekiyor. Bence bizim için çok zorlu bir savaş olmayacak. Bakalım onları yenebilecek miyiz? Emre! Gölgelere karşı savaşımız başlıyor. Tüm plazmaların kırıntıları hala etrafta görünüyor. Neyse ki aldığımız bilgiye göre Ghetsis bir daha bizim karşımıza çıkmayacakmış. Bundan sonra hiçbir şey yapmayacakmış. Bu da demek ki Pokemon Black iki serisinde Ghetsis'i bir daha görmeyeceğiz. Harika bir haber bence. Engellerden birinden daha kurtulduk. Bakalım gölgelerle savaşımız nasıl geçecek ve onların klasik Pokemon'u Bisharp. Bu oldukça fazla Bisharp göreceğiz ve bu üç gölgede farklı savaş tipleri kullanıyor. Bir tanesi tabii ki single battle, Pokemon'ların birebir savaştığı battle. Bir tane rotasyon battle, bir tane tribal battle göreceğiz ve üç savaşta birbirinden keyifli olacak diye düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Tabii ki biz kazanırsak keyifli olacak. Ve Lucas şimdiden birini indirdi. Aa, bir şeyi göstermeyi unuttum. Takımımıza Ee, kim geldi? Tabii ki ekranın altında da göreceksiniz. Mezarcı takıma geri döndü ve tam altmış bir level, altmış iki level olmaya da çok yakın. S-, e, Breeder da Pokemon geliştiricisinde sadece bir level atlamış. iki level atlamaya da yaklaşmış. Birazdan iki level atlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Ve ikinci Pokemon Absol geliyor. Absol'a karşı da tabii ki yine Lucas'ı kullanacağız. Lucas'ın Aura Sphere'i dövüş tipi hareketi. Bu Dark tipi Pokemon'ları yenmeye yeter de artar. Hep birlikte göreceğiz. Gerçekten de öyle mi? Absol'a vurduk ve tabii ki tek attık. Neyse ki level avantajı bizde. Bu da burada bizi bayağı rahatlatıyor. Oyunun buralarında oldukça geç geldik ve mezarcı altmış iki oldu. altmış iki level oldu. Mezarcının üzerinde X P share var. Pokemon'un leveli diğerlerini yakalasın diye. Ve bir Bisharp daha geliyor. Bisharp yenmek bizim Lucas için çocuk oyuncağı. Ben daha çok rotasyon battle'la Tribal Battle'ı merak ediyorum. Orası nasıl geçecek? Eminim ki orası burasından çok daha zorlu olacaktır. Hep birlikte göreceğiz. Ve bu onun son Pokemon'u. Ve sadece altmış beş level. Onu yenmek tabii ki kolay olacak. Çünkü altmış yedi level olana tek atmıştık. Bu da ondan daha zorlu değildir. Ve on iki bin altmış Pokemon lirası aldık. Oldukça iyi. Ve ikinci gölge geliyor. İkinci gölgeyle savaşırken ardı ardına savaşmak zorunda değiliz. Burada bize seçenek sunuyor. Ama, e, buradan ayrılıp geri dönersek, no deyip geri dönersek kayboluyorlar. E, ve tekrar geldiklerinde baştan başlamak zorunda kalıyoruz. O yüzden ben ardı ardına hepsine vurmak istiyorum. Geri dönmek yok. Pokemon'larımız zaten hasar almadı. Aynen Lucas'ı kullandık ve Lucas üç Pokemon'a tek attı. O yüzden E, ara vermeye gerek yok. Ama rotasyon battle'la triple battle'da bu çok daha farklı olacaktır tabii ki. üç Pokemon geliyor. üç Pokemon'u bakalım yenecek miyiz? Peki bu rotasyon battle değil, triple battle'a benziyor. Tamam, triple battle'da çok fazla zorlanmayız diye umuyorum. Ama bir şap dışındaki Pokemon'dan e, Ekelger diye okunduğunu tahmin ediyorum. Büyük ihtimal yanlış okumuşumdur. Ondan bir an önce kurtulmak istiyorum. Bir şartlardan birini Lucas'la hemen indirebiliriz. Ona tek atabiliriz. Ortadaki Pokemon'u da e, yılanla Kara'yı bırakıyorum. Umarım bir roundda işi biter. Bize çok fazla zarar vermeden hep birlikte göreceğiz. Kat saldırısı geliyor. Burada en hızlı Pokemon yılan ilk saldırı yaptı ve tabii ki kat saldırısıyla çok fazla vurmasını beklemiyordum. Bir saldırı kullandı. Ne saldırı kullandığını görmedim ama yılan onu atlattı. Harika. Büyük ihtimalle böcek tipi bir saldırıydı. Emin değilim. Böcek tipi saldırıyla yılana çok fazla vurabilirdi. Ama sorun olmadı. Ve tabii ki Lucas Aura Safir'le e, bir şarpa tek attı. Böylece sadece iki Pokemon'ları kalmış oldu. Bir sonraki turda Lucas yine bir şarpa tek atacaktır. Geri kalan e, iki Pokemon da umarım onu H P'sini indirebilir diyecektim ama gerek kalmadı. E, Kara Kara mı? Süper efektif vurdu ve onu indirdi. Böylece sadece iki Pokemon kaldı ve iki Poke-, pardon bir Pokemon kaldı ve o bir Pokemon'u da tabii ki Lucas çok kolay bir şekilde indirecektir. Değil mi Lucas? Hep birlikte göreceğiz. Neyse ki bu savaştan da hasar almadık. Bu bizim için güzel haber. Çünkü bir sonraki savaş çok daha zorlu olabilir. Neyin geleceği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Kat saldırısı ve neyse ki hiç gerek kalmadı. Aura Safir'le kesinlikle tek atacak ve bir sonraki savaşa başlayabileceğiz. Bu da üçüncü gölgeyle olan savaşımız olacak. Bakalım üçüncü gölgeyi de diğer iki gölgeyi yendiğimiz gibi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Daha çok yolumuz var. Hemen hızlıca bu gölgeleri yenmemiz gerekiyor. Yes! Bu arada, e, bu savaş müziği gerçekten çok iyi. E, bilmiyorum video sırasında ne kadar duyabileceksiniz ama ben şu an çok net duyuyorum ve bu savaş müziği her zaman gibi harika. Evet, bu sefer de bir tane hayalet tipi Pokemon var karşımızda farklı olarak ve rotasyon battle hangi Pokemon'un karşımıza çıkacağını bilmiyorum ama ben en çok hayalet tipi Pokemon'dan korktuğum için tabii ki burada, e, Kara'nın Dark Pulse'unu kullanmak istiyorum. Umarım Pokemon değiştirmezler. Pokemon'un yeri değişti. Benim Dark Pulse'um burada, e, çok fazla vuramayacak, çok fazla hasar veremeyecek. Bu biraz üzücü. Umarım Flinch yapar diyecektim. Flinch de olmadı. E, bir saldırı yedik ama en az Ee, <laughs> onlar da bizim kadar az hasar verdi. Bu da bizim için güzel bir haber. Kara'nın hızı arttı. Defansı düştü. Tabii bu bizi nasıl etkileyecek emin değilim. Bir Dark Pulse geliyor ama bu sefer de diğer bir Bisharp geldi. Ben hayalet tipi Pokemon'u bir an önce indirmek istiyorum. Eğer Pokemon'un yerini değiştirmeselerdi çok kolay bir savaş olacaktı bizim için. Ee, Lucas dövüş tipi saldırılarla çok rahat fainted edecekti. Ama hayalet tipi Pokemon olduğu için dövüş tipi saldırıyla hiç vuramayacağımı düşünerek ben saldırımı değiştirmek istedim. Karanlık tipi Pokemon'un e, daha karanlık tipi saldırısını kullanmayı tercih ettim. Bakalım bu sefer hangi Pokemon geliyor karşımıza? Pokemon değiştirmiyor. Tamam. Bir sonraki round sanırım Lucas'la saldırmayı deneyeceğim. Neyse ki flinch oldular. Hadi bir Dark Pulse daha. Değiştir şu Pokemon'un yerini. Yine değiştirmiyor. Yine Dark Pulse'la yine az hasar verdik. Tamam. Tamam, bu sefer sözümü tutacağım. Ne yapıyorum? Direkt Lucas'ın e, Aura Sphere'ini kullanıyorum. Hemen o çelik tipi ve karanlık tipi Pokemon'u e, fainted etmek için. Hadi Lucas, bitirelim şu işi. Umarım bu sefer Pokemon değiştirmez. Evet. Şanssız günümüzdeyiz. Harika. Shadow Claw saldırısı geldi. Bu bize çok fazla hasar vermeyecektir. Ama bir tur daha boşa gitti. Bir tur demek zaman kaybı demek. Ee, acaba Pokemon'un yerini değiştirecek mi? Ben yine Dark Pulse'u kullanmak istiyorum. Umarım Pokemon yeri yerini değiştirmez derken birdenbire Pokemon'un yeri değişti. Bu çok ama çok üzücü. Bir yandan rakibimizin statları yükseliyor. Bir yandan bizim statlarımızı düşürüyorlar. Bu da bizi oldukça zor duruma sokabilir. Rotasyon Battle'ın sinir bozucu yanlarından biri bu. Ama ben yine e, Lucas'ın Aura Sphere'ini kullanacağım. En azından karşımıza bir Sharp gelirse onlara tek atarız. Bir Sharp gelme ihtimali de biliyorsunuz ki üçte iki. üç Pokemon'dan ikisi bir Sharp. En azından ikisini indirmeye deneyelim. Ve ilk bir Sharp gidiyor. Harika. Karşısında Lucas var diye e, hayalet tipi Pokemon'u karşımıza koyabilir Benette'yi. Ama emin de olamıyorum. Yine de ben bu mantıkla ilerleyeceğim. Karşısında Lucas var diye hayalet tipi Pokemon'la saldıracağını düşünerek bir hamle yapıyorum. Umarım başarılı olabiliriz. Dark Pulse! Hadi Pokemon'un yerini değiştirme. Pokemon'un yerini değiştirmedi. Dark Pulse'a sonunda vurabildik. Bari tek atsın. Tek atsın ki kaybettiğimiz vakti hemen geri alabilelim. Harika. Ona tek attık. Şimdi karşımızda sadece bir Pokemon var. O da Bisharp. Onu yenmemiz de tabii ki garanti. Lucas'ın bir dövüş tipi saldırısıyla bir yandan da mezarcı şimdiye kadar kaybettiği X P'leri geri topluyor. Çünkü uzun zamandır takımımızda yoktu. Biliyorsunuz ki geçen bölümde yumurtamız çatladı. İçinden bir tatlı şirin Happiny çıktı. Umduğumuz efsanevi bir Pokemon değildi ama olsun, o da gayet tatlı, hoş, ciciş bir Pokemon. O yüzden o Happiny çıktığı için üzülmüyoruz. Pokemon Black iki serisi de bize, e, yumurtadan Happini'yi, e, uygun görmüş. Biz de bunu tabii ki kabul etmek durumundayız. Mezarcı altmış üç level oldu. Harika. Leveli şimdiden başını aldı gidiyor. on bir bin yedi yüz Pokemon'ları aldık ve üç gölgeyi yendik. Bakalım üç gölge tekrardan karşımıza çıkacak mı? İlerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve üç gölgenin arkasından bir tane P P up bulduk. Güzel item ve ilerlemeye devam. Pokemon'ların H P'lerini onarmaya gerek yok. Şimdilik böyle kalabilir. Icarus şehrinin burada Twist Mountain'a bir girişi var. Ama onu sonraya bırakacağız. Ve burada bakalım Ee, Icarus şehrinin etrafında yapabileceğimiz bir şey var mı? Burada bir abimiz var ama bu abiyle konuştuğumuz zaman bir item alamıyoruz. O yüzden etrafta gezmeye devam edeceğim. Ve kışın buraya gelirsek buranın daha farklı noktalarına ulaşabiliriz. Mesela arkamızdaki eve giremiyoruz ama kışın buraya gelirsek o eve girebileceğimize eminim. Kar yağınından dolayı arka tarafa geçmek çok daha kolay oluyor ve biz şimdilik Icarus şehrinin içine dalalım. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Bıp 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 bıp. Dans eden çocuklar. Burada bir ev var. Bu evde de bizi bekleyen bir şey yok. E, buradaki evde bizi bekleyen ufak bir yarışma var. Pokemon Black bir serisinden zaten burayı hatırlıyoruz. Burada, e, enteresan soruların sorulduğu bir quiz var. E, ama bu quiz'i tabii ki ben es geçeceğim. Quiz'den başarısız olsak bile, e, buradan bir ödül alıyoruz. Ve başarılı olsak bile alacağımız itemin, e, çok bir önemi yok bizim için. Bizim oyunumuzun etkilemiyor, kaderimizi değiştirmiyor. O yüzden ben en kısa yoldan gideceğim. E, quiz'e giriyorum ve çıkıyorum. Tabii ki çıktığım için doğru cevap veremedim. Yanlış cevap vermiş oldum. Yanlış cevap verdiğim için de quizden elendim. Yarışmadan elendik. Ama elendiğimiz için de bize bir tane teselli ödülü var. O da Paralyze Heal. Paralyze Heal alıp buradan defolup gidiyoruz. Teşekkürler. Tekrar yarın bu quiz'e girebiliriz. Soruları çözebiliriz. Ve içeri girdik çıktık. Yaz gelmiş. Oldukça harika. Ve burası neresi? Ee, Pokemon Black bir serisinden hatırlarsınız. Burası eskiden bir salondu. Ama artık bir salon değil. Icarus şehri Pokemon salonu diyor. Ve içeride ünlü bir oyuncu var. Bakalım hala orada mı? Selam ihtiyar. Pekala, bize salonla alakalı tabii ki ipucu vermedi. Çünkü burası artık resmi olarak çalışmıyor ve burada sanırım çözmemiz gereken bir bulmaca var. Odanın ilk kısmındaki bulmaca oldukça kolay. Direkt çıkışa gidebildik. Harika. Peki bu salonda niye ilerliyoruz? Asıl sormamız gereken soru bu. Madem burası bir salon değil, bir eğitmen yok. Burada gitmemizin amacı nedir? Burada eski salon lideri tabii ki yer alıyor. Bizim onun yerini değiştirmemiz gerekiyor. Onu buradan, e, ayırmamız gerekiyor. Onu ayırmak için de salondaki, e, bulmacayı çözüp yanına gitmemiz gerekiyor ki buradan ayrılsın. E, diğer bir lokasyona gitsin. Onunla tekrar orada karşılaşabilelim. Ama şimdilik o kısmı düşünmeden bizim bulmacayı çözmemiz gerekiyor. Bakalım bulmacayı çözebilecek miyiz? Evet, butona bastık. Sanırım doğru şeyi yaptık butona basmakla. Şimdi evet, merdivene ulaştık ve bir üst kata, bir sonraki aşamaya ulaşabiliyoruz. Aşağı düşersek başımız belaya girebilir. Çok tehlikeli bir salon. on yaşındaki çocuklar için neden böyle bir salon yapmışlar emin değilim. Şimdi pıp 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 pıp. Bulmacayı nasıl çözebiliriz diye bakıyorum. Tamam.
Aa evet, şanslı mıydık bilmiyorum ama e, bu bulmacayı çözmek nedense çok kolay gibi göründü bana. Tabi hala çözmüş de sayılmayız. Ama sanırım şu hamleyle bulmacanın işini bitirdik ve eski salon liderini bulduk. Selam Bryson. Pıp pıp pıp. Hmm, geçmişte hmm, yaralandığımda ve depresif olduğumda Elder bunu benimle paylaştı. Bu Pokemon'lar ve insanların içinde barındırdığı güç. Onların desteğini almak seni güçlendirir. Gym lideri olarak, salon lideri olarak çalıştım ve pıp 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 ne demek istediğini anladım. Pıp pıp pıp, ilişkiler tamam falan. Pokemon'larla insanların arasındaki ilişkiler beni daha güçlü hale getirdi. Bir aktör olarak yolculuğuma devam ettim. Harika. Bryson, senin adına çok mutluyuz. Bryson'ın oyuncu olduğunu önceki bölümlerden, ilk bölümlerden hatırlıyoruz zaten. Onunla beraber hatta bir rolümüz vardı. Ama e, şimdilik burada Bryson'la işimiz bitti. Yapabileceğimiz tüm diyalog bu. Bize ne kadar mutlu olduğunu anlatmak için buraya kadar getirdi. Harika ve salonu terk etti. Daha sonra onunla tekrar konuşacağız. Selam abicim. Bana verecek bir şeyin var mı? Yok mu? Pekala. İlerlemeye devam. Ee, sanırım üst katta bir item olmalı ama üst kata da kışın ulaşabiliyoruz. Şimdilik ulaşmamız mümkün değil. Belki başka bir bölümde kışın yaparak e, kış ayında buraya geliriz ve burayı çözeriz. Ve karşımızda Profesör Juniper'ın babası Profesör Juniper. Hmm. Demek sen de buraya geldin. İki yıl önceydi. Bu kulede bir adam ve bir Pokemon yüz yüze geldi. O adam ideallerin peşinden gitti dünyayı değiştirmek için. Evet, bu doğru. Bu kule gökyüzüne kadar gidiyor. O yüzden Dragon Spiral Kulesi. Unova bölgesinde kurulduğunda bu buradaydı. En üst katında efsane ve ejder tipi Pokemon ideallerin peşinden gidecek kişiyi bekliyordu. Bu efsaneleri söylediği şey. Tamam, harika. Güzel ipuçları verdi bize. Ama bundan sonrası artık spoiler ve bizim Darkstone'umuzu gördü ve bundan etkilendi. Darkstone'dan etkilenecek bir şey yok. Uzun zamandır yanımızda, onunla beraber en üst kata gitmelisin diyor. Bakalım başına neler gelecek diye. Dünyayı değiştirmek mümkün değil. Bu e, çok umarsızca ama insanlar kendilerini değiştirebilir dedi Profesör Juniper'ımız. Yine bu bölümde güzel bir öğütle buradan ayrılıyoruz. Bu öğütler günlük hayatımızda da tabii ki işimize yarayabilir. Ve direkt Dragon Spiral Kulesi'ne gitmeden önce onun etrafına bir bakalım. Burada güzel itemler olduğuna eminim. Ve bir tanesini bulduk. Karboz.
Başka var mı? Sanırım yok. Gizli item var mı peki? Biz Dowsing Machine'ımızı açmamışız. Ama Icarus şehrinin içinde gizli item olmadığına eminim. Dragon Spiral Kulesi'nde karşımıza çıkabilir. O yüzden neden açmayalım ki bizim Dowsing Machine'ımızı? Ve sonunda Dragon Spiral Kulesi'ne Darkstone'la birlikte giriyoruz. Bakalım e, en üst katta başımıza neler gelecek. Pokemon Black bir serisinde burası oldukça hareketli bir bölgeydi. Team Plasma ile e, salon liderlerinin, e, yedi bilgenin ve bizim savaştığımız bir yerdi burası. Hatta Andy buralarda bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bıp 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 bıp. Burada itebileceğimiz bir kaya var. Bu kayayı itmek zorunda değiliz. Ama tekrar buraya geldiğimizde daha rahat girebilmemiz için kayayı itmemiz gerekiyor. Ve bir gizli item, bir Red Shard, bir Elixir. Kayayı itmezsek buradan çıkmamız gerekiyor. Aslında bizi çok etkileyen bir durum yok. O yüzden burayı Strength e, Hidden Move ile gelmemize de gerek yok. Ve bir Ultra Ball. Şimdi en üst kata tırmanmamız gerekiyor. Ufak tefek bulmacalarla da tabii ki karşılaşacağız. Ee, tıt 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 tıt. İlk önce şu itemi alarak başlayalım. Bir Shiny Stone. Bir Protein. Tamam, bu kulede çok fazla item bulacağız belli ki. Buraya geldiğimiz iyi olmuş. Pekala, şimdi benim doğru çıkışa gitmem gerekiyor. Doğru çıkışta en soldaki rampa ve bir üst kata vardık. Her katta değişik bulmacalar bizi bekliyor. Ve burası neresi? Tamam, burayı hatırlıyorum. Pokemon Black bir serisinde bu kata çıktığımızda Team Plasma üyeleriyle savaşmıştık. Ve birden fazlalardı. Oldukça zorlu savaşlardı. Neyse ki burası artık çok sakin. O yüzden katları tırmanmak oldukça kolay. Ve burada çok güzel itemler var. Lustrous Orb, Grisos, Griseous Orb ve Adamant Orb. Tabii ki bunların her biri birer tane efsanevi Pokemon'u temsil ediyor. Ama şimdilik o efsanevi Pokemon'larla işimiz yok. O bir sonraki aşama. Ve yine burada ufak bir bulmaca var. Bir sürü item var. Onları toplamak istiyoruz ve onları toplamak için bakalım neler yapabiliyoruz. Tamam, şuradaki item almak çok zor olmasa gerek. İlkini aldık. Bir P P Max. Hıp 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 hıp. Tamam, onu almak için şuradan dolanacağız. Ve bir Dragon Claw. Harika bir T M bulduk. Bunu Pokemon'larımızdan birine belki öğretebiliriz. Ee, <laughs> Dönmeye devam. Baş döndürücü katımızda ilerlemeye devam ediyoruz. Bir Poketopu daha. O da Max Revive. Ve çıkışa geldik gibi görünüyor. Ve kattaki bütün itemleri de topladık. Harika oldu. Çantamız kabarmaya devam ediyor. Ve yine beni geçmişe götüren bir kat. Bu katta da e, yanılmıyorsam bilgeler vardı. Evet, bilgeler ve Team Plasma üyeleri vardı. Tabii yanlış hatırlamıyorsam e, dönüp bir bakmak gerekiyor. Ama bu katta hareketli bir kattı. Pokemon savaşlarının oldukça fazla olduğu bir kattı. Ve en üst kata geldik. Gizli bir item göründü. Ama gizli itemden çok daha absürt bir şey var burada. Dark Stone'umuz titriyor. Çantamız hareketlenmiş. Dark Stone'u çıkarmak ister misin dedi. Tabii ki. Tamam, burada müthiş bir animasyon göreceğiz. Ama bence bu kadar e, şatafata hiç gerek yok. Ne de olsa biz bu Pokemon'la daha önce karşılaştık. Hatta onunla savaştık ve onu yendik. Bu kadar havaya civaya gerek yok. Ama tabii ki biz bu animasyonları seviyoruz. Hadi hep birlikte izleyelim. E, Zekrom Darkstone'dan nasıl çıkıyor? <coughs> Evet, Zekrom havalı bir şekilde e, taşın içinden çıktı ve karşımızda duruyor. Onunla savaşmaya başlayabiliriz. Savaşmadan önce şu e, sürekli uyarı veren gizli itemi de alabiliriz. Bir komet şartmış. Ve etrafta da başka bir şey yok gibi görünüyor. Artık onunla savaşmaya hazırız. Tabii ki onunla savaşmadan önce şöyle güzel bir selfie çektirelim ve savaşmaya hazırlanalım. Ee, baştaki Pokemon'umuz kim? Tabii ki baştaki Pokemon'umuz Lucas. Lucas'ın Dragon tipi saldırısını burada kullanabiliriz. Bak bakın buz tipi saldırısını burada kullanabiliriz. Ee, tıt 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 tıt. Onun dışında elektrik tipi olduğu için tabii ki Ground tipi saldırı da kullanabiliriz. Seçeneğimiz çok. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım Zekrom'la olan savaşımız nasıl geçecek. Ve Emre Zekrom'a karşı savaşımız başlıyor. Karşımızda efsanevi ejder tipi bir Pokemon ve tam yetmiş level. Bakalım onu yakalayabilecek miyiz? Amacımız burada yakalamak. Tabii ki ben yine save yapmadım ama siz e, savaşmaya başlamadan önce save yapmayı mutlaka unutmayın. Ve ben ilk saldırımla başlıyorum. Dragon Pulse. Hayır, Quick Ball atacaktım. Belki ilk Poketop'unda yakalayacaktık onu. Aslında ilk Poketop'unda onu yakalamayı çok isterdim. Ee, maalesef şansımızı kaybettik. Bundan sonra e, yapacağımız tek şey Dusk Ball atmak olacak. Dusk Ball burada süper etkili. O konuda e, sıkıntımız yok. Bu konuda mutlu olabiliriz. Ne de olsa şu an bir e, kapalı mekandayız. Bir mağaranın içindeyiz gibi düşünebiliriz. O yüzden Dusk Ball atmamıza engel olan hiçbir şey yok. Ve hızını düşürdük. Hızını düşürdüğümüz yetmedi. H P'si de kırmızı bölgeye geldi. Bundan sonra Poketop'u atmaya başlayabiliriz. Ama Poketop'u atmaya başlamadan önce ben baştaki Pokemon'umu değiştireceğim. Ee, Kara'yı koyacağım. Kara da elektrik tipi saldırılardan çok etkilenecek. Ee, ama elimdeki tek defansif Pokemon da Kara. Şimdilik Kara sağda kalsın. Bakalım elektrik tipi saldırısından ne kadar etkilenecek emin değilim. Ve Zen Headbutt saldırısı varmış. Bu güzel bir haber. En azından karanlık tipi saldırı, karanlık tipi bir Pokemon koyduğum için o saldırıyı dodge'layabileceğiz. Bu da bizim için güzel. Hadi Dusk Ball atmaya başlayalım. Bakalım kaçıncı Poketop'unda onu yakalayabileceğiz. Ve üstümüzde çok fazla Poketopu var. Bu güzel bir haber. İlk Dusk Ball'umuz gidiyor. Hadi ilk Poketop'unda Zekrom'u yakalamayı çok ama çok isterdim. Ah be! Neredeyse ilk Poketop'unda yakalıyorduk. Çok yaklaşmıştık ve bir Zen Headbutt daha geliyor. Bu bizim için güzel bir haber. Hiç damage almadan devam ediyoruz. Kara'yı sahaya koyduğuma çok ama çok sevindim. Gerçi onu sahaya koyarken elektrik tipi saldırı aklımdan çıkmıştı. Ama elektrik tipi saldırı kullanmayacak gibi duruyor. üç defa sallandı, yine çıktı. Bir an yakaladık sandım ama hayır. Gerçi Pokemon Black serisinden hatırlıyorum. Bu ejder tipi Pokemon'ların yakalanma ihtimalleri oldukça yüksekti. Ee, yine aynı durum olabilir. Çok emin değilim. Sanırım yine yakalanma olasılıkları oldukça fazla. Dusk Ball'la bu kadar sallanması normal değil bence. Bir Dusk Ball daha atıyoruz. Keşke Quick Ball atsaydık. Quick Ball atmayı çok isterdim. Belki Quick Ball'la tek seferde onu yakalayabilirdik. Geçen sefer yanılmıyorsam Quick Ball'la tekte yakalamıştık. Bu sefer de Dusk Ball'la üçte yakaladık. Evet, bunları yakalanma olasılığı oldukça yüksek. Ben bunu bir an unutmuşum. Keşke Quick Ball atsaydık. Quick Ball'u yine bir efsane Pokemon'da unuttuk. Yapacak bir şey yok. Ee, olsun. Bence güzel bir savaştı. Hemen Zekrom'u hızlıca yakaladık. Ona nickname vermeyeceğim tabii ki. Her zaman gibi kullanmayacağımız Pokemon'lara nickname vermiyoruz. Ve kim geldi? Zekrom şunu fark etti. Sen yeni kahramansın. Evet, bu doğru. Tıt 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 tıt. Bu gücünle dünyayı değiştirebilecek eğitmensin. Sana anlatmam gereken bir şey var. Giant Chasm'e git. Kyurem geri döndü. Bu benim arkadaşımın bana söylediğiydi. Emre. Tıt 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 tıt. Senin istediğin dünya, benim beklediğim dünya, Pokemon'ların ve insanların aşkla dolduğu dünya.
Bir gün insanlar ve Pokemon'lar Poketopları olmadan yaşamayı öğrenecekler. Ve birbirlerine yardım edecekler. Bu çeşit bir dünya yarat. Tamam N, seni dinleyeceğime emin olabilirsin. Ve N'in nasihatiyle bölümün sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.